Selçuk Üniversitesi iki bin yirmi yedi iki bin otuz bir stratejik planının hazırlık çalışmalarına başladı. YÖK'ün iki bin otuz hedefleri doğrultusunda gerçekleştirilen çalışmalarda üniversitenin eğitim, araştırma, girişimcilik, toplumsal katkı, yönetim ve kurumsal gelişmeleri ele alınacak.
Kalite odaklı bir süreç yönetimini hedefliyoruz ki üniversitemiz bu yıl itibariyle YÖKAK tarafından, Yükseköğretim Akreditasyon Kurulu tarafından tam olarak e, akredite e, edildi.
Paydaşlara üniversiteye verdikleri desteklerden dolayı teşekkür eden Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Yükseköğretim Kurulu'nun iki bin otuz yılı için planladığı bir eylem planı var. Biz de belirlenen plana hem ülkemiz hem öğrencilerimiz adına katkı sunmak için çaba sarf ediyoruz. Bu çabaların en büyük göstergesi de iki bin yirmi yedi iki bin otuz bir stratejik eylem planı. Kalite odaklı bir süreç yönetimini hedefliyoruz dedi.
Hepsinde amaç e, Yükseköğretim Kurulu'nun YÖK iki bin otuz hedeflerine ulaşmasına katkı e, sağlamak. Nihai olarak bunların hepsinin sonucu istihdam oranlarının artmasına e, katkı sağlamak. Bu pay, bu manada da bizim en büyük e, gücümüz dış paydaşlarla olan işbirliklerimiz. E, bu manada eğitimde, araştırmada, girişimcilikte, toplumsal katkıda, uluslararasılaşmada ve yönetim ve kurumsal gelişmede vereceğiniz, önereceğiniz e, görüşleriniz bizim için çok kıymetli ve değerli.